Ukrayna, Sovyetler Birliği zamanında oluşturulmuş bir devlettir. Tarihte o işgal edilmişti Ruslar tarafından. Suni bir devletti. Kırım'ı da oraya bağladı. Bağlamasının iki sebebi var. Birincisi Kruşçev Ukraynalıydı. Ukraynalılara bir cemile vermek istedi. İkincisi de Ukrayna savaştan çok büyük zararla çıktı. Nüfusunun yarısı öldü açlıktan. Fakir bir ülke, tabii kaynakları yok. Kırım ise ziraat bakımından, turizm bakımından ve ticaret bakımından gelişmiş. Kırım'ı bağlayarak Ukrayna'ya bir nefes alma imkanı tanıdı. Fakat bir anlaşma yaptı. Dedi ki Sivastopol'daki Rus donanması burada kalacak. Onda bir problem yok.
O işi zaten neredeyse ilelebet kalacak şekilde sağlama bağlamış.
İlelebet sağlama bağladı. 1990'da ayrılınca anlaştılar. Dediler ki buradaki donanma ne olacak? Burası Sovyetler Birliği donanmasıydı. Şimdi biz ayrıldık. İki Sovyet Cumhuriyeti ayrıldı. Ruslar dedi ki bir dakika. Sovyetler Birliği'nin devamı benim. Dolayısıyla bu donanma benimdir ama hadi size bir iyilik olsun. 3 sene ortak olarak kullanalım bu donanmayı dediler. Bu donanmanın çok bir kıymet harbiyesi yok. Eski bir donanmadır. Çok fazla dünya için tehdit olacak bir donanma değildir. Ama Rusya'nın öteden beri Karadeniz'de hakimiyet kurma endişesi vardır. Kendince haklı. Romanya ve Bulgaristan'ı daha önce bunun için işgal etmişti. Gürcistan'ı ve o sahilleri işgal etmişti. Şu anda oralar gene Rus hakimiyetindedir. Romanya ve Bulgaristan değil ama burayla irtibatı kesildi. Kırım'ın varlığı Rusya için büyük bir ümit. Onun için Rusya Kırım'dan vazgeçmez. Hiçbir şey pahasına. Türkiye'de burada bir hak iddia edebilir mi? Elinde böyle bir done yok. Ama ne yapabilir? Türkiye'nin dış politikası her zaman problemli olmuştur. Bilhassa dış Türkler hakkındaki politikası hep Türkiye'nin iç politikasının bir devamı olarak görülmüştür. Oradaki Türklerin kültürü ve menfaati olarak düşünülmemiştir. Türkiye'nin şu şartlarda Amerika'nın bile sindiği, Avrupa Birliği'nin bile sindiği Rusya'ya karşı, maceracı Cemiloğlu'nun dediği gibi maceracı Putin'e karşı çok fazla bir şey söylemesi pek mümkün gözükmüyor. Eğer Avrupa ile Amerika ile Rusya anlaşmadıysa, mesela Suriye'ye müdahale olacak da bunun için Kırım'ı Ruslara verdilerse o zaman ya zaten belli olur. O zaman anlarız ki yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Ama bunun dışında Rusya'nın Kırım'da yaptığı hiçbir şey Amerika ve Avrupa Birliği tarafından önlenemiyor.